Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün Yüzen Kanat Timsah'da Ben on uzay dönüşümünün on sekizinci bölümü olarak yüzen kanat dönüşümleri var. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada aranızda beni sevenler var mı? Beni sevenler varsa onları çok öpüyorum he. Like atıp yorum yazarım. Eğer bazı arkadaşlarımızın kanalı varsa ben abone olurum onlara. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan az sonra videoya geçiyoruz. Bu arada bir şey diyeceğim. Hmm. Yüzen kanat hayranları varsa yorumlara yazsın. Sın bu arada. Sevgili arkadaşlarım benim. Sizi çok seviyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Senin için icabına bakabilirim. Eskisi gibi yani.
Çok teşekkür ederim.
Yüzen kanat.
Yüzen kanat.
Git buradan!
İyi hareketti.
Yüzen kanat.
Hiç günümde değilim.
Yüzen kanat.
Hiç mantıklı değil. Neden bu araçlar bana saldırıyor ki? Ve neden Julie'yi götürdü? Yüzen kanat.
Yüzen kanat.
Tamam. Onu senden almak için başka yollar da biliyorum.
Yüzen kanat.
Aa, aa.
Bunu düşünmen bile saçmalık.
Yüzen kanat.
Başaramayacaksın. Kes artık şunu.
Evet hazır.
Yüzen kanatı hatırlıyor musun?
Evet, rıhtımdan.
Tamam. Hadi deneyelim.
Yüzen kanat.
Hemen.
Yüzen kanat.
Hayır.
Sanırım burada neler döndüğünü anlatmayacaksınız. Biraz ipucu versen.
Önce sen.
Yüzen kanat.
Yüzen kanat.
Örümcek maymun o kadar ağır bir şey kaldıracak kadar güçlü değil.
Değilim ama güçlü birini tanıyorum.
İnsanozor! Ah, bu şeyi gerçekten tamir etmem gerek.
Gemi indir beni. Dikkatlerini dağıtacağım.
Yüzen kanat.
Durun, durun. İçinizde adımı duyan var mı?
Benten?
Üzgünüm şapşallar, uçmam gerekiyor.
Yüzen kanat. Oh. Tamam. Bütün yapmam gereken Büyük Baba Max'in eski kulübesini bulmak. Orada mutlaka tesisatçılardan kalan beni eve götürecek aletler vardır. Ne plan ama.
Siz tırmanacaksınız. Çünkü ben uçacağım.
Yüzen kanat. Yüzen kanat.
Korkaklar. Benden saklanabileceğiniz bir yer yok.
Yüzen kanat.
Ben buraya gel.
Yeni saatime alışmak biraz vakit alacak. Aç şunu.
Yüzen kanat.
Ah, tamam. Ee, buna ne dersin?
Yüzen kanat. Yüzen kanat olduğum zaman gözlerim ve kuyruğumu silah gibi kullanabildiğimi biliyor muydunuz?
Şu anda zaten ünlüsün ama işimiz bittiğinde hem ünlü hem de zengin olacaksın.
Harika. Masum seyirciler.
Yüzen kanat.
Arkanda olacağım.
Güven!
Yüzen kanat. Yüzen kanat. Evet, bu pek işe yaramadı. Yüzen kanat.
Sakın uçma. Gökyüzü ve yeryüzü burada paralel değildir.
Ha? Ah, bir G P S almam gerekiyor.
Hadi Kevin. Biz onu çalmadık.
Yüzen kanat.
<clears throat>
Yüzen kanat!
Ninjaları Kevin'dan uzak tut. Hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sanırım dışarı çıkıyorum.
Ben o bir versiyondaki yüzen kanat.
Yüzen kanat.
İyi ki ben
Ve bütün bu dövüşün sebebi bizi ondan uzak tutmak.
Onu oyala. Kırmam gereken bir şey var. Hı?
Yüzen kanat!
Bu sefer onu yakalamış gibisiniz.
Birazdan destek gelecek. İçeri gireceğiz.
Neden bekliyoruz? Kahramanlık zamanı. Hı?
Yüzen kanat.
Kevin?
Gwen?
Arkadaşlar, bu da yüzen kanatın Omniverse serisindeki hali. O hali iptal olduğu için resmini bu videoma katmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada yüzen kanatın Omniverse hali iyi diyenler like atsın. Bu arada Omniverse serisinde hiç gözükmemesi yazık oldu. Dönüşümlerini görebilirdim. Bir de ben yirmi üç versiyonundaki yüzen kanat. Sanırım ismi e, Uçan Yarasa. Ben yirmi üçüncü diyenler yorum yazsın. Tamam mı? Bu hali iyi diyenler. Bir de son olarak Batman versiyonundaki yüzen kanat var. Bu da önceki Omniverse serisindeki yüzen kanata benziyor ama bu sefer Omnitrix'i ve e, koyu koyu yeşil. Gözleri de öyle.
Hepsini birden yap. Abone ol. Lütfen. Rica ediyorum bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bu arada şu üç yüzen kanat resmi beğenenler yorumlara yazsın. Hoşça kalın.